Efendim? Hangisi? Larından kaç tanesini algılayamaz diyor.
Evet.
Birim, üç birim. O zaman her taraftan üç birim olması gerekiyor değil mi?
Aynen.
Çember çizeceğiz. Ne? Bir, iki, üç birim.
Şu soruya baksana ya.
Hangisi? Birini bulacaksın. Önce bunun kökü dört değil mi?
Ama önce şeyde bakman gerekmiyor mu şimdi? Parabol hani kestiği noktalarda kök olduğu için.
Bunun kökü dört. X eksi dört eşittir. Değil mi?
Evet.
Tamam, şimdi bunun köklerine de bakacaksın.
Tam bak mesela bunun ucu burada yukarıya doğru.
Evet, tamam.
Burada artı, artı değer alıyor.
Evet.
Mesela şey tablosunu çizsen işaret tablosunda nasıl olacak?
Diyor, artıdan başlıyor.
Ama bak mesela şurada şey oldu. Eksi iki, dört, bir de eksi bir var.
Tamam mı?
O zaman eksi bir ile eksi iki arasındaki değerleri mi? Hani mesela işareti değişir.
Tamam, onlar eksi işte o. Siz de göreyim. <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Bak kardeş.
Deprem hepimizi çok kötü etkiledi. Özellikle öğrenciler açısından hayatımızın çok büyük bir dönüm noktası olan bir sınavla karşı karşıyaydık bu yıl. Buna rağmen hani bu kadar büyük bir felakete rağmen daha doğrusu bir şekilde toparlamak zorundaydık kendimizi. E, bırakıp gitmek gibi bir lüksümüz de yoktu. Çünkü tüm hayatımızı belirleyecekti. O yüzden kardeşim de ben de bir şekilde oturup çalıştık. Beraber yardımlaştık. E, ortam her ne kadar elverişli olmasa da biz yine de bir şekilde çabaladık diyebilirim. Bunun neticesi olarak da çok şükür güzel bir sonuç aldık. İkimiz de hayalimiz olan fakülteye yerleşebildik. Aslında yakın seviyelerimiz olduğunu biliyorduk. Ee, bir sınavda ben onu geçiyordum, bir sınavda o beni geçiyordu. Ama sürpriz oldu, yine de güzel bir sürpriz oldu diyebilirim.
İkinizin de hedefi aynı mıydı?
İkimizin de hedefi tıp fakültesiydi. İyi bir tıp fakültesi olsun istiyorduk istediğimiz şehirde. Çok şükür o şekilde geldi yani. Kardeşimle aynı üniversitede, aynı bölümde okumanın heyecanını yaşıyorum.
Ablamla aynı lisede okuduk. Sınava hazırlandık beraber. Beklenmeyen tabii bir deprem felaketi yaşadık. Biraz bizim için zor oldu toparlanmamız. Sonra tabii ki tekrardan derslere dönmemiz gerektiğini biliyorduk.
Asla pes etmedik, tekrar başladık. Ee, ve neticesinde güzel bir sonuç elde ettiğimize inanıyorum. Sınav açıklandığı zaman e, tabii aynı yere gitme fırs- e, imkanımız olduğunu biliyorduk ama çok da beklemiyorduk açıkçası. E, bizim için biraz sürpriz oldu, e, güzel oldu bence. E, İnşallah bundan sonra da beraber okuruz, e, üniversiteyi bitiririz yani. İstediğimiz hedeflere ulaşırız.
Allah sonlarını hayretsin.
Amin, amin.
Allah kolay, sağlıklı, sıhhatli inşallah.
İnşallah. Size de hayırlı günlerin.
Çocuklarımız gerçekten büyük emekler verdiler. E, aldıkları sonuçtan dolayı çok gururluyum, mutluyum. Yıllar yılı e, verilen emeklerin bir ürünü. E, deprem e, bizi biraz sekteye uğratmış olsa da sonuçta e, ikisinin aynı üniversiteyi, aynı bölümü kazanmaları benim açımdan e, gurur verici bir olay. E, başarılarının devamını diliyorum inşallah.
Beni bile sardı şu an.
Çocuklarımın başarısıyla gurur duyuyorum. Bizi üzmediler. Örnek birer evlat oldular. Şimdi de aynı üniversiteye gidecekler. Yine ayrılmadılar birbirlerinden. Yani inşallah gelecekte de hep birbirine destek olurlar. Onlarla gurur duyuyorum.